Sevgili dinleyiciler, bugün gökyüzünde ilginç bir şeyler oluyor.
Allah Allah.
Görmediyseniz acele edin ve dışarı çıkıp gökyüzüne bakın. Daha önce benzeri görülmemiş bu olay insanları şaşkına çevirmiş durumda.
Sayılar kayboluyor. Her yerden.
Sırayla yok oluyorlar.
Bu nasıl olabilir ki? Pıvıl Sayılav'ın Gizemi dört Ekim'de Sinemavav'da.
Ben onları çok özledim. Söyle gelsinler artık. Onlar gelmeden okula gitmeyeceğim.
Mustafa!
Önüne bak Kadir. Dede, ne olur gitme. Ne olur beni burada bırakma.
Ne oldu Mustafa? Burnun mu kanıyor?
Kendiliğinden geldi.
Mustafa'ya uygun ilik bulmamız gerekiyor. Uygun ilik bulunmazsa kan hücreleri aşırı derecede düşer ve Mustafa'yı kaybedebiliriz.
Halk dram seviyor oğlum, halk dram seviyor. Tamam mı? Böyle devam et. Aferin sana.
Ama nasıl olur bu? Hiç mi Allah korkusu yok bu insanlarda? Biz burada canımızla uğraşırken bunların yaptığı şeye bak. Mustafa!
Size size kendimi tanıtayım.
Don Sterling.
Vagus'a sadece seksen beş gramlık basınç uyguladım ve hop. Şunun haline bak, tatlı rüyalar.
Lance Sterling. Şıklıkta sınır tanımayan efsanevi bir ajan. Walter Beckett, M I T'den on beşinde mezun oldu. Teknoloji Gelişim Laboratuvarı'nda görevli.
Sahada denemek istediğim bir sürü icadım var. Şu mesela, şişme bir kucak. Şöyle anlatayım, bir çeşit kişisel korunma cihazı oluyor.
Halkın vergilerini bunlarla çarçur ediyorsun öyle mi?
Bu senin yeni görevin. Hiçbir ajanımız ona yaklaşamıyor.
Çok özel bir icadım var. Adı da biyodinamik gizleme. Düşünsene, bir anda ortadan kaybolacaksın. Hey Lance, bana baksana.
Sana mı bakayım? Şu an hem kuyruğuna hem de yüzüne aynı anda bakıyorum.
Çok iyi ya.
iki bin yirmide.
Güvercin halinle çok daha iyi bir ajan olacaksın. Güvercinler her yerde ama kimse onları görmüyor. Üstelik güvercinler ağır çekim de görebilir.
Çok acayip bir şeydi.
Siz de gördünüz mü e, e, güvercini?
Bir güvercin yüz elli kilometre hızla uçabilir.
Beni çatıdan atayım da...
Yok, halleder ya.
Onun kanatlarıyla dünyayı kurtarıyorlar. Pekala Kimura. Starling, canın çok yanacak. Hadi bakalım, tatlı rüyalar.
Ellerimi özledim.
Ajanlar iş başında.
Farklı yeteneklerimiz var. Seninle bu yüzden süper bir takımız.
Walter, beni çok sıkma. Denizaltıda olanlar denizaltıda kalır. on Ocak iki bin yirmide sinemalarda.
Ama ben de seninle sohbet edeyim mi?
Aileyle tatiller hep eğlenceli geçer. Dinleniriz, güzel vakit geçiririz, birbirimizi daha iyi tanırız. Ama önce bazı kuralları belirlemeliyiz.
Dave, hadi. Kural benim göbek atım. Ben bu dünyanın kralıyım. Ah, ciddi misin?
Bu yıl... Hayır, ben yiyeceğim. Siz burada kalıyorsunuz. Alvin'in yaptığı her şey için özür dilemeliyim.
Beni gerçekten deli ediyor. Beni ettiğinden çok daha uzun bir süredir.
Alvin?
Şimdi kusacağım.
Alvin ve Sincaplar üç. Eğlence Adası. on altı Aralık'ta sinemalarda.
Yok.
Zamanın başlangıcından bu yana evrenin nasıl oluştuğunu merak ettik. Kusursuz şekilde tasarlanmış bir plan mı yoksa cevap çok çok daha basit mi?
Sen kürkümdeki pire, sözümdeki yosunsun. Bir ömür boyu karım olur musun? Hmm.
Ben ayrılmak istiyorum.
Ne?
Aa, bu arada profil fotoğrafına alakan yok.
Bu sene
Tek istediğim gerçek aşk. Çok şey mi istiyorum? Bak bak yıldız kayıyor. Oh, oh, rüyalarımın kadınını dileyeceğim. Senin dileği bizi öldürecek. Meteor yağmuru.
Meteor mu? Yağmur mu?
twentieth Century Fox sunar.
Yeah. Aa, merhaba memeliler. Bak burada ne arıyorsun? Bu daha başlangıç. Meteorların en büyüğü dört nala bize geliyor. Çarpışmanın olduğu yere gidip ipucu aramalı ve onu durdurmanın bir yolunu bulmalıyız. Kim benimle? Crash ve Eddie göreve hazır. <laughs> Görev.
Oh, yandık.
Çok havalıyız.
Ne?
Sence bu tehlikeli mi? Yaptın beni yavrum.
Oğlum niye öksürüyorsun ya?
Manny, Ellie, Sid, Diego, Buck ve Scrat.
Müsaadenizle.
Sevimsiz. Geliyor.
Aç.
Geliyorlar, geliyorlar. Hemen mağaraya girin. Çabuk ol nine.
Acele ettirmesene. Sen daha ananın karnındayken.
Nine.
Bana yıldırım çarpardı.
Buz Devri beş. Büyük Çarpışma.
Sanki yavaşlıyor gibi. Evet, bence kesin bitti. Ucunda biraz kalmış.
on beş Temmuz'da sinemalarda. Peki ya ufacık bir çatlak?